Arkadaşlar, 11 aydır çalışıyoruz.
My friends, For 11 months 11 months it has been.
Tam 11 ay oldu. Ve bu kupayı almak için inanılmaz bir emek verdiniz.
And for this time, You have put an amazing amazing sacrifices you have We have 90 minutes remaining.
İnanılmaz fedakarlık yaptınız. Bir 90 dakikamız kaldı. O yüzden bu 90 dakikada hep beraber, sadece başlayan 11 değil, devam edecek.
So, 90 minutes, all together, not those who start, Those who continue.
Burada dışarıda kalbinden dualarıyla bizi destekleyecek Hep beraber.
Those who are outside, their hearts, with their prayers, they're gonna support. All together, We're gonna win this all together.
Hep beraber başaracağız. Ve şunu söylemek istiyorum.
I want to say this one last thing.
Siz şampiyon olacaksınız.
Merhaba futbol tutkunları, Galatasaray ve koleksiyon sevdalıları. Bugün sizlerle 2022 ila 2023 Süper Lig şampiyonu Galatasaray için özel olarak tasarlanan hatıra paralarını inceleyeceğiz. Bu özel tasarım sadece bir başarıyı değil, aynı zamanda milyonların ortak coşkusunu simgeliyor. 2022 ila 2023 sezonu Galatasaray için unutulmaz anlarla dolu bir yıl oldu. Teknik direktör Okan Buruk önderliğinde gelen bu şampiyonluk, Galatasaray'ın Türk futbol tarihindeki 23. Süper Lig zaferiydi. Büyük maçlar, unutulmaz ve destansı mücadeleler sonunda gelen bu başarı, Darphane tarafından ölümsüzleştirildi. Paranın özelliklerine bakarsak bir adet gümüş üzeri altın kaplama, gümüş ve bronz olmak üzere 3 adet hatıra para bulunmaktadır. Koleksiyon değeri taşıması için sınırlı sayıda, yani Galatasaray söz konusu olunca 1905 adet basılmıştır. İstanbul Beşiktaş'ta bulunan Darphane'den ya da Darphane'nin sitesinden satın alabilirsiniz. Sanırım kalmamış olabilir. Diğer teknik özellikleri sertifika ekranını durdurarak inceleyebilirsiniz. Videoyu gereksiz uzatmak istemedim. 24. Şampiyonluk için çıkarılan hatıra paraları yakın zamanda satışa çıktığını gördüm. İlk fırsatta satın alacağım. Umarım bu sene 25. Te geliyor. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Galatasaray'ın bu zaferi hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi hep birlikte söyleyelim.